Hasan Tuluk, metal el işçiliği ustası.
Şu anda bugüne kadar almış olduğum ödüllerin en güzelini alıyor ve bundan büyük mutluluk duyuyorum. Cumhurbaşkanımıza olan ve onun bu ülkemize yapmış olduğu değerli katkılar nedeniyle kendisine şükran borçluyuz. Şu anda kendisinin yanında olmaktan ve çocuklarımla birlikte burada bulunmaktan büyük bahtiyarlık duyuyorum. Ayrıca Erzurum'da üçüncü sınıf ilkokul öğrencisi torunum Cumhurbaşkanımızın ve hanımefendilerinin çocuklara olan sevgi ve muhabbetinin bilinci içerisinde Sayın Cumhurbaşkanımızın çocuk anne sevgisi, annesinin olan sevgisinden etkilenerek bir resim çizmiş. Onu Erzurum'dan buraya getirdiler. Sayın Cumhurbaşkanımıza bunu arz ettim ve onu burada kendisine vermek üzere kabul buyurdular. Şükranlarımı sunuyorum efendim.
Hüsamettin Yivlik, geleneksel ahşap oyma sanatı.
Bu hediye nasıl? Bu da sigara. Ve kendilerinden rica ettim. Dedim bu akşam sigarayı bırak. Herkes bana dua etsin dedi. Ben de sigarayı bırakayım dedi. Benim de biliyorsunuz maharetim bırakıyorum veya bırakacağım yok. Bıraktım diyeceksin, o anda bırakacaksın ve burada bu iş bitmesi lazım. Ve sözü aldık. Paketi de aldık. Ve Cumhurbaşkanlığındaki yere onu da inşallah hatıra olarak koyacağız.
Sevim Ataner, ehram dokuma ustası. İbrahim Atıcı, semer ustası. İsmail Araç, karatabak dericilik ustası. Mehmet Bassav, geleneksel lüle taşı ustası.
Efendim biz, ben Eskişehir'den lüle taşı sanatçısı e, Mehmet Başsal. Lüle taşı yontu sanatıdır. E, senelerce ben dış ülkelerin yontularıyla uğraştım. Ya bizim bir kültürümüz yok mu diye araştırdım. En sonunda e, Anıtkabir'de Atatürk'ün paşalarının heykellerini yapmaya başladım. Kadın kahramanların heykellerini, Osmanlı padişahlarının heykellerini yapmaya başladım. iki yüz otuz parça heykel yaptım. Bu e, galeri, bunu ben e, müze haline getirmek istiyorum. Müze haline getirip Türk halkıyla görüştürmek istiyorum. Mesela Atatürk'ten Tomris Hatun'a kadar lüle taşından orijinal resimlerini bularak resimlerini yaptım. Bunları e, yapılmasında en büyük hanımı benim hanımım yardımcı.
Sen şimdi işi artık yengeme mi bıraktın?
O Allah sene senelerdir o işi. Seneler o işi. Seneler işi Safiye.
Ahi Evran yılı anısına harama bakma, haram yeme, haram içme, doğru, sabırlı, dayanıklı ol, yalan söyleme, büyüklerinden önce söze başlama, yanlış ölçme, eksik tartma, kendin muhtaç isen bile başkalarına verecek kadar cömert ol. Sanat ve sanatçıya vermiş olduğu destek için Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ederiz.
Ben Günseli Başsar, Mehmet Başsar'ın eşiyim. elli yıldır çalışmasında benim katkım önceleri hep çay yapmak, kahve yapmak idi. Son on yıldır yaptığı eserleri replikasını alıyorum. Replikasını pazarlıyoruz, işte sergileniyor. Eşimin eserler sergileniyor. Gelen misafirler hediye olarak alıyor. Böyle.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Şimdi benim, şimdi benim değil mi?
Başarılarınız devamı değil. Tabii senin, sana hediye getirdim.